Mutfağında beyaz eşya yoktu çok. Fayansları güzelce silmeni beklerdim.
Hiç yoktu.
Hatta hiç yoktu mutfağında beyaz eşya. Fayansları da öyle bir üstten geçmişsin.
Peki Ayşe, senden puanlamak istiyorum, buyur.
Benim puanım 2.
Teşekkürler.
Bir şey söyleyecek misin 2 için?
Rica ederim.
Zaten 2'den yukarı çıkmıyor ki. Ben bekliyordum. Hangimize fazla puan verdi? Şu kıza bile 2 ver. Pardon, Arzu Hanım'a bile 2 verdi yani o eve.
Bu Ayşe hiç bu hafta yüksek puan kullandı mı? Hep 2 mi verdi?
Evet 2 verdim. Ama Arzu ablaya bile 2 verdikten sonra sana yani 3 veremezdim.
Ya ben zaten senden 3 veya başka bir şey beklemiyorum ki.
Peki Arzu'ya niye 2 verdin? Arzu'ya bile 2 verdiysem dediğine göre.
Sebebini ben söyleyebilir miyim? İlk gün kendisi yarıştığı için diğer kalanlara 2 vererek kendi puanını üstü tutmaya çalıştı.
Hayır.
Amacı sadece buydu.
Bak ilk gün ben yarıştığım için değil. İlk gün benim üstüme çok geldiniz.
Kesinlikle buydu. Seni kaybedecek bir şeyin yoktu.
Hayır bak, senin
Beni bir dakika dinler misin?
Biz olanı söyledik.
üzerine gelindi diye bir şey yok.
Bak hayır, ilk
Biz olanı
Dur
gün benim üstüme çok
söyledik.
tek tek konuşalım Esma.
geldiniz. Ben bir anlatayım derdimi, daha sonra sen anlat, ben seni edebimle dinlerim, merak etme.
Tamam, tabii ki de.
İlk gün benim üstüme çok geldiniz, ben o gün size söyledim. İlk gün heyecanlı, siz de aynı şekilde yarışacaksınız. 4 saatlik bir süre var dedim ama her şeyime takıldınız.
Yüzüme gülen tek bir şey söyle.
Evet ben de 2 verdim.
Yüzüme, benim evinde yüzüme gülen tek bir şey söyle.
Başka bir şeyde açıklama yapmak istemiyorum. Sen ne istersen, sen istediğini söyle.
Mutfak dolapların sulu suluydu.
Sen haftanın başından beri hiç kimsenin temizliğini beğenmedin mi?
Genel olarak beğenmedim. Çünkü
Kendi temizliğin
Genel olarak beğenmedin.
onlar benimkini beğenmediler, ben de onlarınkini beğenmedim.
nasıldı tatlım senin?
Yani
Ama şimdi
Pardon Kadir Bey.
bilerek mi? Çok
adaletsizlik değil mi bu?
Hayır bilerek değil yani.
pardon şimdi. Şimdi hayır diyorsun ya ama onu...
Benden daha güzel de bir temizlik yapmadılar.
Ne?
Yani aynı şekilde.
<laughs> Sen şaka mısın?
Benim mutfağım
Evet
Gerçek misin?
gülüyordu, gülüyordu.
şakayım canım.
Sen ne konuşuyorsun ya?
Yok burada yani
Mutfağım gülüyordu. Ben tavanları sildim,
Kalkıp
Esma'nın
tavanları.
televizyonuma bakar mısın?
mutfağı
Nasıl silinmiş?
Tavanı sildim ben ya.
Evet çok güzel temizlemişsin.
Gülüyordu benim
Eline
Dur
mutfağım.
Evet, sen hiç
tek
sağlık.
tozuna bile
Ya tek
arkadaşlar tek tek
dokunmamıştın.
tek konuşursanız ben de tek tek cevap
konuşalım.
Ben mutfağımın tavanını sildim.
verebilirim.
Peki Ayşe, gününde herkes sana 2 mi verdi?
Evet 2 ve hayır bana 3 verildi.
Ne?
Herkes sana 3 verdi.
hepimiz 3 verdik.
Ya benim temizliğime bile bahane buldularsa ben de onlarınkini buluyorum. Ben 2 verdim.
Dolabında bir sürü yerde hata bıraktın.
Ayşe tamam
Tamam hata vardı, ben
Ama sen şu
Silmedi.
de 2 verdim sana.
anda kısası kısas yapıyorsun.
Tamam ben de 2 verdim.
Yani sen o zaman ağzına itiraf ediyor musun? Ben evet kısası kısas yapıyorum diye.
Yani ben de kısasa kısas yaparım ama yani temizliğini de genel olarak beğenmedim.
Ama keşke temizliğini tam yapsaydın da kısasa
Yani
Temizliğini de genel olarak beğenmedim.
kısas yapsaydın.
sen o zaman
Benimki
Ben de senin evini hiçbir şekilde beğenmedim.
yarın...
tamam beğenmedim.
Klozetin duruyordu.
Benim günüm pazarteside kaldı.
Dur bir saniye. Şimdi onu geçelim de.
Garanti. Benim günüm pazarteside kaldı.
Bir şey diyeceğim. Ayşe yarın Zakir Nur temizlik yapacak. Sen o zaman...
Hayır 2 vereceğim diye bir şart yok.
Ama az önce dedin ki ben kısası kısas yapıyorum.
Hayır kısasa kısas dedim. Hayır onlar sürekli bana yani benim üzerime yüklendiği için sürekli benim günümü konuştuğu için ben temizliği de benim evimin temizliğimin üstünde bir temizlik olmadığı için ben de 2 verdim.
Ay inanmıyorum
Ha sen 4 gündür
Peki benim evim?
sana.
hiç kimsenin temizliğini senin üstünde görmedi.
Hayır görmedim.
Görmedi. Peki Esma senden devam edelim.
Sen zaten kendi temizliğini beğendin ya, ben bir şey demiyorum.
Öncelikle eline sağlık. Hiç temizlik yapmayan birine göre güzel yaptın.
Teşekkürler. Teşekkür.
Bence beni izledi. <laughs> İzledin değil mi?
<laughs> İzledim.
En son o sprey sıkışını benden gördüm bence. <laughs> İtiraf et hadi.
Daha güzel parladı.
Değil mi? Evet. Ama mutfak camının kenarısında böyle çamur lekesi gibi bir şey vardı.
Ya hızlı bir şekilde silmeye çalışırken aralarından o plastiklerin siyahlıklar çok çıkıyordu. Aynı yere birkaç kere geçmek zorunda kaldım.
O plastiğinden bahsetmiyorum. En alt tarafında kenarda böyle siyah, böyle elimi böyle bir aldım çamur. Böyle çamur.
Alt tarafta mı?
Topak, topak halinde. Ha, çamur.
Ama yine de güzel olmuş ya. İlk kez temizlik yapan birine göre.
Teşekkürler.
Beğendin camını.
Yanındaki çamur olmasaydı <laughs> daha hoş olabilirdi.
Peki mutfak dolapları için ne diyorsun?
Mutfak dolaplarında atladığın yerler var. Aspiratöre ilk girdiğinde direkt onu çıkartıp sıksaydım bir yağ.
Aspiratör gözümden kaçtı ama dolapların hepsini sildim.
Aha.
Hani atlamadım diye.
Ondan sonra tezgahın altındaki, evyenin altındaki o yerde, boruda böyle yağ vardı. O yağ böyle elime böyle yağ yağ geliyordu. Ona da keşke bir şey sıksaydın. Ondan sonra mutfağında duvarda yarısı silinmiş, alt taraf silinmemiş bir şekildeydi.
Tozunu aldım. Yukarıdan örümcek ağlarını alırken aşağı çok fazla yapıştıkları için hani şeyle köpüklü bir bezle böyle tozunu alarak geldim. Hani tek tek telleseydim hiçbir vaktim kalmayacaktı.
Tamam. Ondan sonra banyoya gelelim.
Hı hı.
Sen bana dedin ki örümcek ağlarına takıntım var. Ben saydım, tam 3 tane örümceğim vardı.
Evet.
Örümcek, ay, 3 tane, evet 3 tane
Sarkıyor mu?
Örümcek mi, örümcek ağı mı?
örümcek. Örümcek vardı.
Şimdi örümcek ağı var mı sallanan?
Yani ufak tefek vardı ama göze çarpmıyordu o kadar.
Şey mi diyorsun?
Da almış o zaman yani örümcek ağlarını.
Ama örümceğin durmasını da istemem şahsen.
Lavabonun üstünden bahsediyor galiba. Oraya mı diyorsun?
Lavabonun üstü ben sordum, lavabonun üstü alınacak
Orası yok.
Bak hayvansever olduğun için, yani evimde yaşasın diye örümcek bırakırsan eğer sonrasında örümcek ağı örür ve sen bunlara takıntın var diyorsun.
mı? Hani dahil mi dedim.
O yüzden almanı beklerdim ben onları.
Bu arada lavabonun üstündeki tavan bizi ilgilendirmiyor. Orası bize ait değil. Sadece banyonun tavanındaki örümcek ağlarını aldı.
Ve hani onun çevresindeki şeyleri de sildim.
Klozeti beğendin mi?
Rozetin yarısını yapabilmişsin, yarısı kalmış. Bataryan kalmış. O şekilde.
Peki Esma ver bakalım puanlarını. Evet, Esma'dan puan geliyor. Evet, Esma'dan 4 puan geldi. Ne oldu öyle bir baktınız 4 puan
Bu
Yok hayır.
gelince?
4 puanı vererek bir şey söyleyebilir miyim?
Acaba ben nerede
Bu 4 puanı vererek kendimle seni eşitledim. Bunun eşitlediğimi de biliyorum. Ama hepinize ders olması için bu bayana 4 verdim.
bir şey söyleyeyim mi?
Neyin dersiydi? Çok pardon.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yani ben
Neden hepiniz kendi gününüze takıldınız? Ben onu anlamıyorum ya.
Lütfen. Aynen ben de onu söyleyeceğim.
Peki Esma bir açıklasın. Evet
Tamam
ben
Esma.
açıklasın.
haksızlık yapıldığını düşündüğüm için hala daha günümdeyim yani.
Ama lütfen Ayşe kendi gününe takılıyor. Sen kendi, yani eğer yorumları ya da eleştiriyi kaldıramıyorsanız zaten bu böyle bir yere katılmayacaksınız. Yani burası herkesi birbirini pohpohladığı bir yer değil. Bir iş yapmaya geliyoruz. Sonuçta bir yarışma programı, temizliğimize güvenip geliyoruz buraya.
Aynen öyle.
Eğer yapamayacaksak zaten gelmeyeceğiz. Ya da eleştiriyi kaldıramıyorsak gelmeyeceğiz. Eğer böyle sen beni eleştirdin. Şimdi Ayşe ilk güne takıldı, hepimize bastı 2 2 2.
Hayır, bu 4'ü vererek kime neyin dersini verdin onu öğrenmek istiyorum.
Bana verdi herhalde, ben 4 verdim ya.
Ona da verdim aslında. Bu hayat dersi yani. Biraz dürüst olun, doğru olun.
Yani sen bu 4'ü içten gelerek temizliğe mi verdin? Yoksa kendini yani birbirinizi eşitlemeye mi verdin?
Ya verdim öyle ders olsun diye yüksek verdim.
Kendi gününde Kadir Bey o ona 4
Ama şimdi
Yani neyin dersi ki?
verdiği için bunu yapıyor.
Bak şimdi Esma'cığım, ben senin evine geldim değil mi?
yani biraz lütfen biraz işin ciddiyetine varmanızı istiyorum.
Aynen yani ben de şu an yarın için korkuyorum yani.
Yani bakın Özlemciğim yanlış anlama. Ben 4'ü çok gördüğümden değil. Yalnız puan verirken neyi Neye dayanarak puan verdiğinizi açıklamanızı istiyorum ama bana ciddi bir açıklama yapmıyorsunuz. Hala herhalde işin ciddiyetinde değilsiniz ama yarın 10.000 liranın sahibi belli olacak. Bunun farkında olun lütfen, hepiniz için söylüyorum. Puanlarınızı verirken de lütfen puanlarınızın altını mantıklı cümlelerle doldurun. Sizden rica ediyorum. Peki 4 verdin, teşekkürler. Son puan istesen de değiştiremezsin zaten şu saatten sonra. Şimdi eve gelelim. İlk önce açıklamana gelmek istiyorum. Daha önce hiç bu kadar kirli bir ev temizlemedim diye bir itirafta bulundun. Okey, ama kendine güvenerek de devam ettin. Bu da güzel bir şey. Şimdi cama geleceğim. Camı silerken önce bir kabasını almanı bekledim. Bir de kenarlarını daha durulamadan cam spreyi sıkmaya başladın cama. Ama sonunda güzel temizledim. Başlangıcın yanlıştı ama. Önce salonu süpürmen gerekiyordu. Hiçbir yere süpürge açmadan direkt cama girdin. O bir hataydı benim için. Mutfağa geldiğimizde ise dolaplarda yağın zerresi yoktu. Açıkça söylüyorum. Mutfak dolaplarında yağın zerresi yoktu. Ama dezavantajı neydi? Plastik dolaptı. İçindeki kirler zor çıkıyordu. Kendim de gördüm. Pasta kirlerine kadar terlesen de mobilya dolap gibi vermiyor kirini bir anda. En büyük dikkat ettiğim şey neydi? Mutfak dolabı, üstteki dolap geri geldi. Dışarı çıkardı. Ve onun üstü simsiyahtı. Yani arkadaşların o dolabı çekip görmeseler bile senin içinin rahat etmemesi gerekiyordu. Onun üstünü en azından bir bez alıp yerine itmeni beklerdim.
Evet, biz görmedik.
Onu yapmadın ama. Yani onu bekledim senden. Banyoya gelmek istiyorum. Ayşe'nin evinde klozetin arkasına laf söylemiştin. Okey. Son dakika kadar bekledim. Evet, arkasındaki örümcek ağlarını aldın. Ama o klozetin iki yan ayağı oralar olduğu gibi duruyor. Banyonun camını arkadaşlarım burayı açmaz dedim ve açmadın. Normalde onu geriye...
Açtım açtım son dakika.
Açılmıyordu. Ben de baktım aslında.
Yukarısını da şey yaptım.
Hayır, geriye dayamadın ama.
Yarım açtım, üst tarafını aldım.
Yarım açtın. Onun yanındaki kilidini ya sök ya da bana söyle, açıp onun arasını alıp, yani bu ev onlara girebileceğim bir evdi. Rahat temizlik yapabileceğim bir evdi. Ve en büyük hatan, klozeti temizlediğin eldiveni hiç çıkarmadan lavaboyu, fayansları, camı, kapıyı, musluğu, çeşmeyi her yeri temizledin. Bu en büyük hatandı. Eline koluna sağlık diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.